Biz bir çöpü toplayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte Fırat Talha ve Görkem Karan'la birlikte sebze toplayacağız. Bakalım köy mahsullerinde, bahçemizde bugün neler var? Hadi bakalım Talha, göster bize bugün neler var burada.
Acı biber aldım.
Acı biber mi toplayacaksın? Acı biber mi toplayacaksın?
Evet.
Hii, köy bakar mısınız şunlar arkadaşlar, çok güzeller. Mor acı biber, minik biber. Burada kıpkırmızı biberler var. Bakın size neler göstereceğiz daha. Neler var burada başka?
Evet.
Şunlara bakar mısınız? Çok güzel gözüküyorlar. Çok acılar ama. Şunlar. Ne topladın anneciğim?
Acı biber. Acı biber.
Evet, acı biber. Gel başka da toplayalım.
Acı.
Hadi yürü bakalım. Bak şurada salatalıklar da var.
Ne?
Yavaş basma bak, biberlere basma, tamam mı anneciğim? Sonra büyümezler. Yavaş bak, köşelerden gel. Köşelerden. Bak şurada da biber var. Onlardan da toplayabilirsin. Şurada da var bak. Şu biberlerden toplayabilirsin oğlum. Bak. Burada var biberler. Bunlardan alabilirsin. Evet. Başka? Kırmızı biber mi aldın?
Evet.
Evet. Görkem. Sen ne topluyorsun?
Baba.
Biber mi topluyorsun anneciğim?
Evet.
Tamam.
Bana biberle.
Sakın yeme, tamam mı? Çok acı. Sakın yeme, tamam mı anneciğim? Ver oğlum. Teşekkür ederim.
Çanda sepet var.
Ver anneciğim. Çok güzel bunlar. Rengine bakar mısınız? Bayıldım. Bakalım.
Sepet var ve
Ver anneciğim. Teşekkür ederim. Bakalım o ne? Koy elime bak. Elim rengarenk oldu. Ay çok güzel bunlar. Talha, şuna bakar mısın? Kocaman biber. Hii. Oo, bunu alalım mı?
evet.
Baksana kocaman olmuş. Ay kocaman, kopart onu. Kopart kopart. Ay sen ne topladın? Bu ne? Aa, düşürdü yere. Alalım onu. Talha bu ne kadar büyük. Ver bakalım. Çok lezzetli.
Yok.
Sen de mi koparttın?
Sana.
Yavaş yavaş. Kopartamadın mı?
Kapat.
Aferin sana. Ver.
Bu.
Keşke bir sepetimiz olsaydı. Orada kovamızı getirebilir misin? Bak orada bir tane kovamız var ya Talha, getirebilir misin onları?
Evet.
Şunu yere gel buraya koyalım. Oradaki kovayı abi getirsin bize, olur mu?
Da.
Hadi bakalım. Başka şuradaki salatalıklara bakalım mı Görkem? Burada salatalıklar var bakın. Şimdi bir tane şurada bak küçücük salatalık var burada. Daha büyümemiş bu. Tabii. Bir tanesini alalım şimdi salatalıklardan. Burada da var minik bir salata. Şimdi bir tane ben bulmak istiyorum buradan. Evet. Burada ben buldum bir tane salatalık.
Anneanne.
Bak ben salatalık aldım. Bunu da buraya koyalım. Burada da domatesler var.
Anne ne?
O acı değildir. Yiyebilirsin istersen.
Evet.
Yiyebilirsin. Gel kovanı getir. Topladıklarımızı içine koyalım, olur mu?
Evet.
Sonra babaanneye sürpriz yaparız, tamam mı? Hadi bakalım. Güzel bir rengarenk salata yaparız bununla. Al onları anneciğim, bak burada. Koy onları anneciğim içine. Aferin sana.
Babamız.
Ne kadar çok toplamışız değil mi? Bir tane de domates kopartalım mı?
Evet.
Çok güzel olur değil mi?
Ben değil. Evet.
Sence de güzel olur mu?
Evet.
Aferin. Şimdi bir tane domates arayacağım ben burada.
Evet.
Ama bunlar çok güneş almamışlar. O yüzden daha kızaran domates şu anlık göremiyorum. Yeşili bunlar bakın.
Ben burada bak.
Hani kırmızı domates arıyorum.
Ben burada
Bakar mısınız? Kocaman domates buldum. Kocaman domates buldum. O kadar güzel kokuyor ki burası, size anlatamam. Çok güzel. Al. Talha bak. Kokla, çok güzel kokuyor. Burada da var ama bu birazcık ezilmiş. Başka bakalım. Şuradakilere bakar mısınız? Kocaman. Al bakalım bunu da anneciğim. Hadi gel. Çıkalım. Akşam salata malzemesi için çok güzel topladık hepsinden. Evet, biz bugün neler topladık Talha?
Evet. Ama da vermiyor.
Domates topladık mı?
Evet.
Salatalık topladık mı?
Evet.
Kırmızı biber, yeşil biber, mor biber, rengarenk. Aa, düşürme, düşürme, düşürme. Bakar mısınız?
Ama
Burada patlıcanlar da var. Çok güzel.
Kocaman kocaman patlıcan. Yuvarlak. Evet Talha'cığım, bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye arkadaşlar. Bugün
Bugün sebze topladık. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.
Takip etmeyi ve abone olmayı, likelamayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.